Problem çözmede iki tip aslında problem tanımlanıyor. Aa, da, bu tabii alt alanlarına gene çok fazla sayıda ayrılabilir ama hani temelde iki diyelim biz buna. Bir iyi yapılandırılmış, tanımlanmış problemler var. Yani sorunun ne olduğu çok açık. Aa, bunlara işte İngilizce karşılığı olarak well-structured problems deniyor. Bir de hatalı yapılandırılmış, iyi tanımlanmamış da diyebiliriz buna. Ona da ill-structured, yani sorunlu yapıda e, problemler deniyor. Şimdi iyi problemleri biz nasıl biliyoruz? Aslında bir çözüm yöntemi geliştirildiği zaman gerçek anlamda o çözüm yönteminin o sorunlu problemi çözüp çözmediğini çok net bir şekilde görüyoruz. Yani birebir karşılığı olabiliyor. Ama bir yandan da iyi tanımlanmamış problemlerde nasıl oluyor? Orada da problemin sorunun tam olduğunu da tam tespit edemiyoruz. Ya bir problem var, evet, bir şeylerden kaynaklı olduğunu görüyoruz, parçalarını görebiliyoruz ama bütün o şemayı göremiyoruz. O yüzden de problemin, asıl problemin ne olduğunu doğrudan tespit edemediğimiz için de ürettiğimiz çözüm yöntemlerinin doğru çalışıp çalışmadığını algılayamıyoruz. Bunda da mesela en sık verilen örnek işte bu dilemmalar dediğimiz, işte hani adamın eşi hasta, ölmek üzere, kanser hastası, çok kötü durumda, acilen ilaç kullanması lazım. İlacını alması gecikmiş. Ondan sonra ama geç saat, hem cebinde parası yok hem de bütün eczaneler kapalı. İşte e, ne yapacak? Eşinin ölmesine izin mi verecek yoksa işte camı kırıp e, eczaneden ilacı çalıp eşine mi verecek gibi. Böyle bir durum aslında. Yani bu arada kalma, hani bir yanda bir hukuki bir suç işlemeyle diğer yanda da birisinin hayatını kurtarmanın verdiği yük arasında bir problem tanımlanmış. Buna üretilecek çözümün aslında bir tarafı kurtarırken hep bir tarafı boş bıraktığına dair bir e, dilemmanın oluştuğu durumlar. O yüzden de bunlara üretilen çözümler de aslında farklı bir açıdan problem oluşturuyor diyebiliriz.